Merhabalar, bu videoda arayüz uyarlama hakkında bilgi vereceğim. Arayüz uyarlama özelliği Tiger segmenti ürünlerde hareketler ve kartlarda kullanılabilirken Go segmenti ürünlerde sadece kartlarda kullanılabilmektedir. Browser üzerinde sağ tıklayarak arayüz uyarlama seçeneğine tıkladıktan sonra Grid'e tıklıyorum. Ardından sol taraftaki panelde Columns Info kısmında yer alan kolon özelliklerine 3 nokta ile tıklıyorum. Öncelikle ekle butonu ile eklemek istediğim kolonları ekliyorum. Sonra örnek olarak malzemenin tevkifat payı ve paydasını getirmek istediğim için 2 adet kolon ekledim. Şu malzeme browser'ını uyarladığım için items'taki bilgileri getiriyor. Tevkifat payı ve paydası alanlarını da bulabilmek için Name kısmı ise kullanıcının görselde göreceği isim. Bu şekilde bırakmak yerine tevkifat payı ve paydası şeklinde de yazabilirim. Bu bilgileri kaydettikten sonra tevkifat payı ve paydam stok kartı içerisinde eğer varsa browser içerisinde de görünüyor olacak. Standart veri alanları haricinde eğer farklı olarak burada veri eklemek istiyorsam, başka bir alan eklemek istiyorsam ek alanlar kısmında ekle diyerek yeni bir alan oluşturabilirim. Alan tipi, burada hangi veri tipinden bir kolon ekleyeceğimi seçtikten sonra kaydet diyerek kaydedebiliyorum. Burada yukarıdaki çarpı butonuna basarak en dıştaki değişiklikleri uygulamak isteyip istemediğimi seçiyorum. Yaptığım bu değişikliğin genel rolüne, yani bütün kullanıcılar için geçerli olmasını istediğimden dolayı kaydediyorum. Browser kendiliğinden kapandı.
Tekrardan malzeme ekranına geldiğimde tevkifat payının ve paydasının yansıdığını görüyorum. Stoğa değiştir ile girdiğimde burada tekrardan eğer tevkifat kodunu değiştirmek istiyorsam değiştirdikten sonra burada değişikliğin yansıdığını görebiliyorum. Biraz önce eklemiş olduğumuz alanı ise kart üzerinde de gene ekleyip çıkartabiliyoruz veya yeni sekmeler ekleyebiliyoruz. Tekrardan kart üzerinde arayüz uyarlama dedikten sonra sekmelerin olduğu, tabların olduğu kısımda sağ tıklayarak Add Page diyorum. New Page, burada kolonu tekrardan isimlendirebilirim. Ek alanlar kısmında daha önce eklemiş olduğum büyük tam sayı veri tipindeki alanımı sürükleyip bırakıyorum. İstenildiği takdirde text box kart içerisinde farklı bir yere de eklenebilir. Bu işlemleri yaptıktan sonra değişiklikleri gene genel rolü için uyguluyorum. Kart içerisinde kontrol ettiğim zaman ister buradan veri girişinde bulunabilirim ya da burada veri girişi yapabilirim. 54 sayısının burada olduğunu görebilirim. Yazılan bu bilgi LGXT ile başlayan arayüz ayarlama tablolarında tutulmaktadır.